Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Outlook'ta CC nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı gerçekleştirelim. CC eklemek için kural açıklamasını düzenleyin bölümünde kişiler veya ortak grup öğesini tıklayın. Kural adresi iletişim kutusunda bir ada veya gruba sonra kime gönderisini tıklayın. Kime kutusunu eklemek istediğiniz tüm ad veya gruplar eklene kadar bu adımı ilerleyin. Tamamı tıkladığınızda CC'yi bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.